Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte benim Dorin'le tanışma hikayemi anlatacağım. <clears throat> Sesim yine şey, hastayım çünkü. Ee, arkadaşlar ben bunu bir halledip geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. O zaman like atın, abone olun ve benimle başlayın. Baş, başlayın. Abone olup like attınız mı? Bakın ne kadar konuşmuş. Kolaymış, konuşmuş, kolaymış. Şimdi hikaye başlıyor. Ben evimden çıkmış ilerliyordum, tamam mı? O zamanlar daha hiç Dorin'i bile görmedim. Dorin'im yoktu. Ve ben de bu aralar çok fazla ama acayip fazla istiyordum. Sonra bir gün Pet Shop'a, Pet Shop'a gidip kedi almaya karar verdim. Neden kedi almayayım ki? Ondan sonra bana ambulans çarptı. Evet, bu yoktu. Komiklik. Neyse. Pet Shop'a gidecektim. Nereye geldim ya? Heh. Pet Shop'a gidiyordum, tamam mı? Pet Shop'a gittim. Pet Shop'ta da binek kedi kampanyası vardı. Çok önceden. Pet Shop'a gelip bu abiyle konuştum. Merhaba sadık dost dükkanına hoş geldin. Arkadaşın olma, olmak isteyen bir sürü sadık dost var. Ben de bir sadık dostum olmasını istiyorum. Bu yüzden altın biriktiriyorum. Dedi. Ayrıca bana kampanya olduğunu da söylemişti. Bütün kampanyası olanlar vardı. Ama Dorin'inki mısır buradaydı. Burada yine kedi kampanyası vardı. Onayladı diye buradan kampanyaya katıldık. Katıldık. Ve ondan üç dört beş gün sonra tabi eve gidiyorum. Eve gidiyorum artık. Eve ışınlandım. Sonra eve gidip uyudum. Sonra artık uyandığımda telefonuma dışarıda baktım. Bir de ne göreyim? Kampanyayı kazanmışım. Ben de hemen petime girdim ve Dorin'imi çıkardım. Ve Dorin'imle çok mutlu bir şekilde gittik. Ambulansı gördük giderken.
Mutlu mutlu şarkı dinlemeye gittik. Şarkı sona erdiğinde ise merhaba Dorin konuştu. Tabii ben daha Dorin'in konuştuğunu hiçbir şekilde bilmiyordum. Kim konuştu? Ben konuştum ben. Ya kim konuştu? Hayır, kimse de oyunda konuşamıyor ki. Allah Allah, suya düşeceğim şimdi. Ya ben konuştum, arkana baksana. Arkamda kim var? Allah Allah, robot var, robot mu konuştu? Ya ne robotu ya, sen de çok arkana baktın. Bak kim konuşuyor? Suya düştüm. Ya ben konuşuyorum ben. Benim Dorin'im mi konuşuyor bana mı ge- öyle geliyor? Evet ben konuşuyorum. Ay! Kaykaya bin, kaç kaç. Konuşan pet mi olur? Ya çok hızlısın ama ya. Yanıma ışınlandı bu. Evet ben hem ışınlanabilen bir petim hem de konuşan. Ya sen nasıl petsin ya? Işınlanabilen pet mi olur? Derken robotların oraya geldi. Orada Dorin yoktu. O sonunda gitti ya. Konuşan pet kampanyasının konuştuğunu da yapsalardı keşke. İnek pet kampanyasının ya. Nasıl kampanya bu? Eve gideyim bari, saklandım. Ah şöyle gideyim ya. Dorin'i rahatlattım. Ah son kez bir telefon. Merhaba ben geldim. Ya Dorin sen gitmedin mi? Yine mi geldin sen ya? Kedicik ya. Ya bu nasıl kedi? Ben aklım almıyor ya. Konuşan kedi mi olur? Gerçi ben de kediyim, konuşuyorum ama. Ya bu nasıl kedi? Konuşamaz kedi. Kediler konuşamaz. Adamdan aşağı atacağım seni. Atamazsın ki. E düşmedi. Düşmüyor bu. Atamazsın çünkü ben petim pet. Abi yeter ki gelme. Adminimden yardım isteyeceğim ya. Nereye çıkıyorum? Bak Jenny. Sen benim en sevdiğim ikinci kreatörsün. Bana lütfen yardım et. Şu Dorin'i sustur. Dorin'i niye kucağıma aldım? Geliyor bu. İmdat.
Oh. Al beni ya kucağına, almayacağım. Üzgünüm, sana yardım edemem. Ya neden yardım edemiyor? Sen ne yapıyorsun? Bak sen de benim en sevdiğim üçüncüsün bak. Bana yardım et. Olmaz. Sky bak sen benim en sevdiğim birincisin. Bak birinci. Olmaz diyorum işte. Abi admin. Olmaz. Nimda. Olmaz. Dorin, Dorin geliyor. İmdat, bu kedi konuşuyor vatandaşlar. Kedi konuşmayı öğrendi. Okula göndermem lazım bu konuşması için. Sen ne yap? Bunun peşine git, benim değil. Be beni kovalama. Ya gel bir tanışalım ya. Ha, tamam bak tanışalım. Benim adım Dorin. Üzerinde yazıyor zaten. Benim adım da Pamuk Kedi. Pamuk Kedi. Şimdi bir iki üç. Tamam anladın mı? Bırak peşimi artık. Bir daha sohbet edemedik ya. Nereye kaçıyorsun ya? Bu kedi benim peşimi bırakmayacak mı? Bak senle arkadaş olabiliriz. Bak kediyim, gider misin? Arada seveyim seni. Ama yeter ki git buradan. Hadi görüşürüz. Ya beni evlat edin ya. Evlat edindin beni. Pet Shop'ta satayım mı o zaman seni? Hayır. Bak sana bir şans veriyorum. Evimi falan darma duman falan etme. Konuşan pet mi olmuş ya? Ve böylece ben ve o arkadaş olduk. Dorin ve ben arkadaş olduk.